Evet, ilk dersimizde kumaşımızı aldık ve yapacağımız ürün kadar kumaşımızı biçeceğiz. Bunun için biz şimdi bir örnek bezi çıkartalım. Kumaşımız büyük. Bunun için asla direkt kesmiyoruz. Cırtlatmıyoruz kumaşı. Ne yapıyoruz? Şu andaki elimizdeki kumaş sayılabilir bir keten. Görüyorsunuz. Şu anda tellerini sayabiliyoruz. Boyuna, eline, enine atkı ve çözgü iplikleri sayılabilir bir keten. Bayağı da iri gözenekli bir ketenimiz var şu anda elimde. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu biçmek için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? İstediğimiz ölçülere göre içinden ip çekeceğiz. Şöyle gösteriyorum. Bir tane ip alıyorum bakın. İlk önce ölçümü aldım öncelikle. Şimdi de içinden bir tane ip aldım iğnemle bakın. Ve onu istediğim ölçüye göre çekiyorum. Şimdi ipimi yavaş yavaş ne yapıyorum? Çekiyorum. Her kumaşta, her dokumada bu şekilde gitmeyecek. Bazen kopu kopa da gidebilir. Ama mutlaka bu şekilde biçersek kumaşımız ziyan olmaz. Nakış kumaşlarını biz genelde bu şekilde biçiyoruz. Ya da dokumada bir iplik varsa dikkatlice o ipliğin üzerinden de kesebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere ipimizi çektik. Bakın şimdi bu şekilde kumaş makasımızla alıyoruz ve belirlenen iz üzerinden kumaşımızı yavaşça kesiyoruz bakın. Bu şekilde biçiyoruz.